Merhaba, ben Fatih Portakal. Bugün sizlere tek ben seslenmeyeceğim. Bugün yanımda bir arkadaşım var. O arkadaşımla birlikte sizlere sesleneceğiz. Daha doğrusu o arkadaşıma ben sorular soracağım ve onun yanıtlarını sizler duyacaksınız. Aslında onun vereceği yanıtlar milyonların şu anda, milyonların belki de vermek istediği yanıtlar. Onun söyleyecekleri milyonların belki de söylemek istedikleri. Türkiye'nin önemli sorunlarından biri işsizlik. Evet, TÜİK'e baktığınızda, istatistik kurumuna, devletin istatistik kurumuna baktığınızda 3 ay geriden gelse de işsizlik oranlarını açıkladı. %13,4 yanılmıyorsam ve yaklaşık 4 milyon 230 bin civarında da Türkiye'de işsiz olduğu söyleniyor. Ve 15-24 yaş arasındaki işsizlik ise %27'lere dayandı. Tabii en büyük kronik sorunlardan birinden bahsediyoruz, işsizlikten bahsediyoruz. Ve işsizliğe çözüm bulabilmek mümkün mü? Onu bizi yönetenler biliyor. Tabii bir de üniversiteli işsizler var. Hani her yere üniversite açıyoruz ya, işte tabelaları asıyoruz ve üniversite sayısının çokluğundan bahsederek övünüyoruz. Peki oradan mezun olacak gençlere iş bulabiliyor muyuz? Yani daha doğrusu hepimizin bildiği tanımla üniversiteli işsizler, üniversiteli işsizlerin durumu ne? İşte bunu konuşacağız bugün. Yani o devletin resmi kurumunun kağıt üstünde bir kalem alıp da kağıt üstünde hesap yapmasını konuşmayacağız. Onlar sadece birer sayı, onlar sadece bir oran. İşte bunu esas yaşayan insanlardan biriyle konuşacağız. İsmi Abdullah. Abdullah genç bir arkadaşımız, 23-24 yaşlarında ve üniversiteyi bitirdi. Bundan sonrasını işte biraz da böyle sohbet ederek paylaşalım sizlerle. Şimdi nereye bitirdin?
Abi Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi mezunuyum.
Biraz daha yüksek sesle konuşursan.
Kamu Yönetimi bölümü. Bu yıl yeni mezun oldum.
Bu yıl yeni mezun.
Tabii yeni mezun.
İsteyerek mi girdin oraya?
Açıkçası isteyerek, bölüm olarak isteyerek girmedim. Daha farklı bir bölüm okumak isterdim.
Nereye istiyordun?
Beden eğitiminde yani beden eğitimi okumayı daha çok isterdim ama tabii ki bölgesel imkanlar, kültürel imkanlar bizi biraz daha farklı seçeneklere itti.
Hı hı. Esas Osmaniyelisin ama buraya geldin değil mi?
Tabii Osmaniyeliyim. Evet abi.
Peki diploma şu anda elinde.
Diploma başvurusu yaptım.
Yaptın.
Elime geçecek bir 10-15 güne umarım.
Eline geçecek. Peki ondan sonra ne olacak?
Vallahi inan abi hani hiçbir belirgin bir şey yok. Yani belirgin değil. Yani kendi açımdan, geleceğim açısından hiçbir belirsizlik içerisindeyim yani.
Şimdi devlet diplomalı işsizlerin, TÜİK daha doğrusu, diplomalı işsizlerin, üniversite mezunu işsizlerin oranını açıklamıyor. Ama bir platform var. O aşağı yukarı sayı verebiliyor. 1 milyon 300 bin veya 200 bin civarında bir üniversite mezunu işsizlerden bahsediliyor.
Evet, evet,
Sen üniversiteli işsizlerdensin. Daha doğrusu diploman var ama o diploma şu anda işe yaramıyor.
evet.
Buna nasıl bakıyorsun? Yani diploman olduğu halde işsiz olabilmek.
Ya abi şöyle bir şey, sadece benim fakültemden, benim araştırmalarıma bildiğime göre zaten 300-400 bin kişi mezun var. Yani insan mezun 300 bin 400 bin arası.
Hı hı.
Yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden. Bu kadar insan yani açığa göre keşke hani üniversiteler olsa, sayıya göre üniversiteler olsa, ona göre okula alımlar olsa üniversitelere. Çok iyi olur abi. Hani bu kadar insan ne yapacak? Mezun yılda atama kaç? Kamuya 100 bin, 150 bin kişi abi. Hadi bir de özellik atarsak 250-300 bin kişi, 400 bin, 500 bin kişi. Geriye kalan bu kadar insan ne yapacak? Hani belirgin bir şey yok. Ne yapsın?
KPSS'ye girdin mi?
Girdim yani girdim abi. Ön lisans olarak ama yani deneme şeyiydi, bir sınavıydı benim için.
Ne oldu? Ne oldu? Şey yapabilir misin? Atanabilir misin?
Vallahi atanacağımı zannetmiyorum abi.
Neden?
Yani açık çok. Tabii ki ben de burada başka sektörlerde çalışıyorum abi. Yani farklı bir iş tecrübem olsun. Hani tabii geleceği önümüzü göremiyoruz gençler olarak.
Peki KPSS'de sadece torpil var mıdır?
Bence KPSS'den sonrasında vardır abi ya. Kesinlikle var. Yani buraya gelen bir siyasetçi vardı. Bir 3-4 gün tabii buraya bir siyasetçi geldi.
Ha. Evet.
3-4 gün burada kaldılar. Yani sana dedi referans olurum istersen dedi. Biliyorsun Türkiye'de referans olmadan kolay kolay atama olmuyor dedi.
Yani hakkında aslında kazananın az mı olduğunu söylemek istiyor.
Yani yani hani bunu dediği yere bakarsak oraya çıkıyor abi.
Herhalde.
Hakkıyla zaten hani çalışsak bile çabalasak bile belki yine olmayacak.
Açık bir
Çünkü böyle bir anlayış maalesef ki mevcut ülkemizde.
Hı hı. Peki sen üniversiteyi bitirdin, diplomayı almak üzeresin.
Evet.
KPSS'ye de girdin ama umudun da yok. Peki bir iş yapıyorsun. Ne yapıyorsun şu anda?
Şu an turizm sektöründeyim. Son 3-4 yıldır yazlara hani ilk başta ilk sefer ilk senemde daha doğrusu.
Ne yapıyorsun?
Hani hem güzel bir bölgedeyim. Muğla'da okuyorum.
Dedim hem tatil olur hem bir garsonum.
Ne iş yapıyorsun?
Yani garsonluk yapıyorum abi.
Peki tamam, şu anda evet bir şekilde geçimini sağlıyorsun ama bu garsonluk yapmak tabii ki yani garsonluk kötü bir şey demiyorum ama neticede sen üniversite bitirmiş ve geleceğini hazırlamak isteyen bir insansın.
Tabii ki.
Yetecek midir sana bu meslekten kazancın veya ne zamana kadar bunu yapacaksın veya sorguluyor musun bunu, ben neden şu anda kendi mesleğimi yapamıyorum diye?
Abi herkes sorguluyor. Benim gibi bütün öğrenci arkadaşlarım sorguladığını düşünüyorum. Hani çünkü aşırı bir mezun arkadaş var. Şimdi ne yapalım? Mecbur biz de bir yerlerden bir şey yapmak zorundayız. Geleceği tabii göremiyorum. Çok düşünüyorum, çok sorguluyorum. Tabii ki yani ileride evlenmek, herkes demeyeyim de çoğu genç evlenmek ister. Çocuk sahibi olmak ister. Tabii ki bunun bir de maddi boyutu var. Hani nasıl olacak? Bunun için ben mesela burada farklı seçeneklere yönlendim mecbur olarak. Hani
Yetecek midir peki buradan kazandığın para ileride yani bir aile geçindirmeye bir...
yani şu zamanki duruma da bakarsak abi kur olsun işte enflasyon olsun yani zannetmiyorum ki zamanla katlayarak gidiyor. Bu eskiden beri böyledir yani.
Neden okudum diyor musun? Neden üniversiteyi bitirdim diyor musun bazen?
<laughs> Vallahi abi hiç iyi tabii iyi bir şey yaptık da ama sonuçlar bilmiyorum nasıl olacak abi.
Ya iyi bir şey yaptın aslında tabii.
İyi olur umarım. Yani hepimiz umuyoruz güzel olsun da yani iyi olacak gibi görünmüyor abi. Hani burada her üniversite mezunu burada diyeyim ben iş bulmak zorunda değil. Şöyle şeye çıkıyor abi mesela biz hani gençlerde bu ara şey popüler. Tabii ki birkaç sene önce daha popülerdi. Şimdi burada düşünürsek yani hep böyle bir dışarıya, yurt dışına çıkma düşüncesi çok mevcut.
Yurt dışına. Sende de var mı?
Abi ister istemez vardı. Şimdi biz ülkemizi sevmeyen gençler değiliz. Biz tabii ki ülkemizi seviyoruz. Hani bunu aktardığımız zaman insanlara bazı insanlar yanlış algılıyor. Biz ülkemizi sevmiyoruz. Yani tabii ki sevmemezlik yapmıyoruz, karalamıyoruz.
Seviyorsun.
Ha sadece madem herkes burada iş bulacak diye her üniversite mezunu bir şey yoksa tabii ki biz de hayatımızı idame etmek için başka seçeneklere başvuracağız. Hani
Tamam da yurt dışı peki seni kabul eder mi? Sen yurt dışına hazır mısın? Yani yurt dışında da bir işsizlik sorunu var.
evet,
Yani evet gidiyorsunuz ama düşünüyorsunuz, en azından kafanızda var da.
evet. Tabii ki zor abi hani yani bir bakıma maddi olarak kurtuluş.
Kurtuluş diyorsun.
Tabii maneviyatımız buralarda kalacaktır ama maddi olarak bir kurtuluş gibi benim gözümde yani.
Maddi olarak da. Tabii. Yurt dışı kabul eder mi seni?
Şu an çok zor. Hani bu şartlarda zaten çok zor abi.
Peki böyle TÜİK açıklıyor, devletin kurumu işte pembe bir tablo sunuyor. İşsizlik oranlarının düştüğünü söyledi. İnanıyor musun onlara?
Vallahi abi inanılacak gibi bir şey değil ki yani hani Hele ki şimdi bir de pandemi döneminde yani zaten her yer kapandı, çoğu yer kapandı.
Ya.
Yani esnaflar belli takip ediyoruz. Herkes kepenk kapatıyor. Şimdi çalışanlar da işverenler de bunu fırsat bilip zaten eleman çıkartıyor.
Evet.
Yani inanılacak gibi değil abi açıkçası.
Evet. Peki her oranlar açıklandığında takip ediyor musun bilmiyorum ama ne hissediyorsun o oranlar açıklandığında? O pembe bir tablo sunmaya çalışıyorlar ama senin tablon onların sunduğu kadar pembe değil.
Ya tabii ki abi hani takip ediyoruz elimizden geldiğince fırsat bulursak tabii zamanım olursa. Ama yani insanların alıştı abi artık yani alıştı yani.
Ama alışmak kötü bir şey.
Kötü bir şey. Kötü bir şey ama abi. Tabii ki biz gençlere de çok iş düşüyor. Biraz da bizlere de iş düşüyor abi. Çabalamak lazım, fiziksel temasları arttırmak lazım. Şimdi sosyal platformlar çok genişledi. Herkes aynı havuzda. Bence biraz daha bizim de hani bir alışmaktan dışarı çıkıp böyle hani fiziksel bir şeylere hani katkı yapmamız lazım. Kendimiz için temaslara girmemiz lazım.
Temas derken yani
Ya abi şöyle şimdi biz de hani tabii ki tamamen topu bir yerlere atıp hani ya hani benim için daha zaman var,
evet.
daha gencim. Tabii ben de söylüyorum bazen ama hani bir şeylere başlamadan bunu böyle ertelememek lazım.
Biraz da sesi yükseltmek gerekiyor belki de.
Tabii.
Hı?
Evet, biraz da öyle.
Genç olarak. Kaç yaşındaydın?
Biraz da öyle abi. 24 abi.
24. Zaman hızla geçiyor.
Evet.
30'una geleceksin. Peki 30'undaki hayalin ne? Yani ne? Çünkü hayal kurabiliyor musun? Önce buradan başlayalım şu anda. Ve 30'una geldiğinde hayalin ne mesela?
Vallahi abi inan çok güzel toz pembe hayallerim vardı benim de hani böyle. Ama şu an sadece hani bir işim olsun. Yani evleneyim. Tabii ki çoğu insanın istediği gibi evime bakayım.
Hı hı.
İşte evim olsun hani kimseye muhtaç olmayayım.
O gücü görebiliyor musun? Maddi gücü görebiliyor musun? Evlenme gücünü.
Yani abi şu an zor. Şu an çok zor. Ben işte yeni mezun oldum. Kredi aldım. Bunun ödemesi var daha hayata yani atılırken borçlu başlayacağım. Tabii okurken maddi anlamda hani iyi bir maddiyatım da yoktu aile olarak.
Hı hı.
Tabii ki bankalara borçlandım, bir şey bir yerlere borçlandım. Hep borçluyuz yani hepimiz abi.
Bu genç yaşta.
Bankalara gençlerin çoğu borçlu yani.
E peki yani bu standart bir iş olmazsa yani düzgün bir iş olmazsa sıkıntılı bir dönem aslına bakacak olursak.
Çok sıkıntılı tabii, çok sıkıntılı.
Peki 30'una geldiğinde Neyin olmasını istersin mesela?
Yani
Hayalin ne?
Vallahi bir mutluluğum olsun artık yani. Hani düşünmeyeyim.
Mutluluk ve sağlık.
Tabii mutluluğumuz, sağlığımız olsun hani düşünmeyeyim.
Sağlık önemli çünkü.
Maddi olarak çok böyle düşünmeyecek seviyeye gelirsem yeterli abi benim için yani.
Peki 40'ına geldiğinde hayalin ne? Yani neyi gerçekleştirmek istersin? Nelere sahip olmak istersin?
Vallahi abi önceden birkaç sene önce sorsaydın hani gerçekten güzel yüksek hedeflerimiz vardı. Ama artık yani kendi yağımızda kavrulalım yani gençler olarak biraz hani dediğin gibi abi alıştık, alıştırıldık.
Alıştırıldık.
Evet alıştırıldık maalesef ki hani artık yani kendi yağımızda kavrulup iş
40 yaşına geldiğinde bir hayalin yok mu yani? Ne bileyim.
yok abi yani yok yani bir hayalim yok abi.
Kuramıyor musun?
40 yaşında nasıl bir hayalim olsun hani kendi dediğim gibi yağımda kavrulayım. Hani çünkü güç yok abi. Hani o arkamızdaki o gücü hissedemiyoruz abi.
İş bulma umudu var. Ha. İş bulma umudun var mı? Yani istediğin iş, yani üniversite istediğin demiyorum ama en azından üniversiteli bir insana, üniversite mezunu bir insanın yapabileceği bir iş. Onda o işi bulma umudun var mı? Hakkını alabilme umudun var mı?
Maalesef ki abi. İşte dediğim gibi hani 3-4 yıldır turizm bölgesinde çalışıyorum.
Evet.
Garsonluk yapıyorum.
Sezonluk mu çalışıyorsun?
Tabii sezonluk çalışıyorum abi. Hani
Bir ay sonra.
umudum yok ki. Yani elimde bir iş olsun, bir iş olan abi iş tecrübesi. Onun için buradayım yani. Yoksa bu da dediğin gibi abi şeye çıkıyor yani.
Peki.
Bir umudumuz, bir öngörümüz olmadığından.
Ama kötü ama ya, çok kötü. Çünkü ben haberlerde söylüyorum. Yani gençlerin hayal kurabilmesi için para kazanması gerekir. Bir şeylere mutlu olabilmesi için para kazanması gerekir. Hatta sağlıklarını sürdürebilmesi için para kazanması gerekir.
Evet.
Ama maalesef eksikleriniz çok fazla.
Çok çok abi bir de şöyle bilmiyorum hani tabii ki benim naçizane öngörüşüm yani zamanında mı diyeyim bu üniversiteler aşırı aşırı çoğaldı. İlçelerde her ilçede illerde yani her ile ortalama iki üniversite 2-3 üniversite düşüyor abi. Şimdi bu o zamanki genç işsizlik oranını azaltıp üniversiteye işte hani yerleştirme amaçlı bir programı yani kısa ve orta vadeli bir programı
Hmm. Ama o kadar da gündemden haberdar değil, habersiz değilsin bak. Bunu sorgulamışsın.
ya tabii ki abi hani düşünüyoruz abi sürekli sorguluyoruz yani.
Ama o gençler üniversiteyi bitirdi, yüksek okulları bitirdi, meslek okullarını bitirdi. Şimdi hayata atılmaya çalışıyorlar ama bu kez de.
Şimdi bu sefer işte 4 sene sonra kısa vadeli bir planlama yapılanma olursa böyle olur işte abi hani.
Peki ne yapması gerekiyor iktidarın? Yani bu tabii herkese iş bulması mümkün değil ama yani sence ne yapmaları gerekiyor?
Vallahi abi şimdi ben
Senin çözümün ne onlara? Çünkü onlar toz pembe bir ortam sunuyorlar.
evet,
Tünelin sonundaki ışıktan bahsediyorlar ama işte sen de tünelin içerisinde olan bir insansın.
evet.
O ışığı görebiliyor musun bilmiyorum.
Abi şöyle bir şey şimdi ben kamu yönetimi bitirdim. Umarım yönetici kadrosuna girersem o zaman Tabii bunun üzerine düşünürüz, değerlendiririz. Hani tabii ki işimiz olursa bunun üzerine o zaman bir plan yapmayı düşünürüz.
Evet.
Ama şimdi hani tabii ki bunu sağlayacak olan yöneticiler, tabii ki şu anki iktidar güzel bir uzun vadeli bir plan yapması lazım.
Sence var mıdır öyle bir plan?
Olmalı abi. Yani olmalı.
Yoksa yani kolay değil sizin işiniz. Evet.
Yoksa çok zor. Hani abi ben yani şu an düşünüyorum nasıl araç alacağım, araba alacağım.
Çünkü, evet.
Yani bunlar lazım abi. Hani lazım, gereksinim yani artık gereksinim tabii ki.
Çünkü bunlar insanların gereksinimi olan şeyler artık. Lüks olan şeyler değil.
Tabii ki abi. Nasıl düşünüyorum yani şimdiden benim 30 bin lira borcum var, üniversitem bitmiş. Burada garsonluk yapıyorum yani.
Yani hayaller çok ama
Çok ama işte maalesef ki gücümüz yok. Hani
o kadar, o soruyu sordum. Onunla da bitireyim istersen. O tünelin sonunda ışığı sen görebiliyor musun? Ne diyorsun? Kendi pencerenden baktın.
abi kendi penceremden umarım hani ben tabii gençlerimiz de şey biraz dediğim gibi uyanmamız lazım. Biz çabalayacağız abi. Hani dediğimiz gibi alıştıysak alışkanlıklarımızı bırakacağız, çabalayacağız kendimiz için. Hani geleceğimiz için tabii ki çabalayacağız. Daha çok gayret edeceğiz. Bir şeyleri koparmaya çalışacağız yani.
Peki. Teşekkürler. Umarım hayallerini en kısa zamanda gerçekleştirirsin.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi.
Abdullah üniversite mezunu, diplomasını alacak artık önümüzdeki günlerde ve ondan sonra da iş bakacak ama üniversiteli işsizler arasında yer alıyor kendisi. Şu anda bir turizm tesisinde garsonluk yapıyor ama bu mesleğin, garsonluğun kendisine yetmeyeceğinin de farkında. 30'lu yaşlardaki hayallerini bilemiyor. 40'lı yaşlardaki hayallerini tahmin dahi edemiyor. Umarım o aslında bir de bunları dile getirmeye çalışan milyonların da sesi, diplomalı işsizler deniyor ya, onlardan biri kendisi. Tünelin sonunda ışık var demek veya göründü demek aslında kolay bir cümle ve siyasetçilerin rahatlıkla kurabileceği cümlelerden biri. O süslü cümlelerden biri. Ama bir de gerçeğe bakmak gerekiyor. Gerçek yanımızda duruyor. Genç bir arkadaşımız. Umarım o da en kısa zamanda istediği veya hak ettiği bir işe kavuşur ve hayallerini de gerçekleştirir. Çünkü hayalsiz yaşayan insan mutsuz demektir. Kendinize iyi bakınız. Yarın daha mutlu, daha huzurlu, daha güvenli, daha sağlıklı bir dünya ve Türkiye'de buluşmak umuduyla. Hoşça kalınız.
İyi günler.